Herkese merhaba, ben Avukat Talha Barut. Bugün Almanya'da çalışmak isteyen izleyicilerimize ulusal yani D tipi vize ile ilgili bilmeleri gerekenleri anlatacağız. Ulusal vize nedir? D tipi vize Almanya'da uzun süreli kalışlar için verilen bir vizedir. Almanya'da üç aydan fazla kalmanıza ve vize tipine bağlı olarak Almanya'da çalışmanıza, üniversiteye gitmenize veya mesleki eğitim almanıza olanak tanır. Biz nitelikli çalışan vizesi ve iş arama vizesini inceleyeceğiz. Ulusal vize için gereken belgeler doldurulmuş ve imzalanmış vize başvuru formu iki adet gerekiyor. Geçerli bir pasaport, güncel biyometrik bir pasaport fotoğrafı, geçiminizi nasıl sağlayacağınıza dair sunacağınız kanıtlar veya taahhüt mektupları. Vizenizin türüne bağlı olarak ek belgeler de istenilebilir. Nitelikli çalışan vizesi, Almanya'da çalışmak istiyor ancak henüz burada yaşamıyorsanız da buna uygun oturum iznine ihtiyacınız var. Mesleki eğitim almış vasıflı bir işçiye edindiği kalifikasyonun olanak sağladığı nitelikli bir meslekte çalışması için oturum izni verilebilir. Nitelikli eleman vizesinin şartlarını da şu şekilde sıralayabiliriz. Almanya'da kalifiye eleman olarak çalışmak istiyorsanız ve bir şirket tarafından sunulan nitelikli bir iş teklifi alırsanız Almanya için oturum iznine başvurabiliyorsunuz. Kalifiye iş kişiler Almanya'da da denkliği olan nitelikli bir meslek eğitimi veya üniversite diplomasına sahip olan kişiler. Nitelikli bir iş, nitelikli bir meslek eğitimi veya üniversite eğitimi gerektiren bir iştir. Almanya'ya geldikten sonra yapılması gerekenleri de şu şekilde sıralayabiliriz. Öncelikli olarak üç ay sonra sizin yabancılar dairesine başvurmanız gerekiyor. Oturum müracaatı yapmanız gerekiyor ve e, az önce bahsettiğimiz e, hususları ikamet ettiğiniz e, yerdeki nüfus dairesine gidip Anmeldung yapmanız gerekiyor. Ve bu ilgili yer bu e, Anmeldung'unuza bakacak, belgelerinize bakacak ve karar verecek. Nitelikli çalışan olarak oturum iznine genellikle dört yıllık e, veriliyor. İş sözleşmelerinin daha kısa olması oturum izninin de kısa verilmesine sebebiyet verebiliyor. İş arama vizesinde kalifiyeli bir iş alıyorsanız Almanya'da oturum iznine başvurabiliyorsunuz. Kalifiye kişiler Almanya'da denkli olan nitelikli bir meslek eğitimi veya üniversite diplomasına sahip olan kişilerdir. Nitelikli bir iş, nitelikli bir meslek eğitimi veya üniversite eğitimi gerektiren bir iştir. Almanya'da kalifiye bir iş arıyorsanız Almanya için vize veya oturum iznine başvuruda bulunabilirsiniz. Kalifiye kişiler Almanya'da denkli olan nitelikli bir meslek eğitimi veya üniversite diplomasına sahip olan kişilerdir. Nitelikli bir iş, nitelikli bir meslek eğitimi veya üniversite eğitimi gerektiren işler yapılması gerekiyor. İş arama vizesi için, yani ulusal vize belgelerine ek olarak ihtiyacınız olan belgelerin neler olduğuna bir bakalım. Almanya'da denkli olan nitelikli bir meslek eğitimi veya üniversite diplomasına sahip olmalısınız. Çalışmak istediğiniz iş için yeterli Almanca bilgisine sahip olduğunuzu kanıtlamalısınız. İhtiyacınız olduğu seviye işinize bağlı. E, iş arama süreci boyunca geçiminizi sağlamayı garantilemelisiniz. Bunun için yeterli bir paranız yoksa üçüncü bir kişi size tabii ki taahhüt verebilir, kefil olabilir. Almanya'ya geldikten sonra üç ay içinde yeni ikamet yerinizdeki yabancılar dairesine başvuruyorsunuz, kaydoluyorsunuz, oturum izni başvurusunda bulunuyorsunuz. Bunu yapmak için az önce bahsettiğimiz belgeleri topluyorsunuz ve kural olarak e, Almanya'da ikamet ettiğiniz adresi, yani Anmeldung dediğimiz adresi, ikametgahınızı ve kira sözleşmenizi sunmanız gerekiyor. Yetkililer evraklarınızı kontrol ediyor ve ardından oturum izni alıp alamayacağınıza karar veriyorlar. Bu oturum izniyle Almanya'da altı ay kalabiliyorsunuz. Bu süre zarfında uygun bir iş arayabilirsiniz. İş arayışınız sırasında potansiyel işverenlerle deneme bazında haftada en fazla on saat çalışabilirsiniz. Uygun bir iş bulduktan sonra iş amacıyla oturum izni başvurusunda bulunabiliyorsunuz. Bu başvuruyu bulunduğunuz yerdeki yabancılar dairesine yapabilirsiniz. Ancak Almanya'da çalışmanıza izin verilen oturum izni aldıktan sonra burada çalışmanıza izin verilebiliyor. altı ay içinde çalışacak bir yer bulamazsanız ülkeyi terk etmek zorunda kalırsınız. Kendi ülkenizde altı ay geçirdikten sonra iş aramak için tekrar Alman konsolosluğuna yeni bir iş arama vizesi müracaatında tabii ki bulunabilirsiniz. Almanya iş arama vizesi verilirken yıl içinde aranan aylık bloke hesap tutarı normalde dokuz yüz kırk yedi euro. Almanya iş arama vizesinde hangi meslekler e, aranıyor? Gıda mühendisleri, makine mühendisleri, inşaat mühendisleri, kimya mühendisleri, gemi mühendisleri, bilgisayar mühendisleri, doktorlar, sağlık personelleri, sağlık elemanları, inşaat sektörü elemanları, havacılık ve uzay teknolojileri uzmanları, bilişim uzmanları, mekatronik ve elektronik mühendisleri olarak sayabiliriz. Evet, sizler de Almanya'da henüz iş bulamamışsanız ancak uzaktan iş müracaatlarının zor olacağını düşünüp buralarda iş aramak istiyorsanız iş arama vizesine başvurabilirsiniz. Az önce bahsettiğimiz şartları yerine getirdiğinizde sizlere bu konuda vize verilecektir. Bu vize ilk etapta üç aylık olacaktır ve buraya geldiğinizde sizin yabancılar dairesine başvurarak bunu uzatma imkanınız olacaktır. Ve daha sonra e, bu iş arama vizesi kap sürecinde sizler bir iş bulursanız iş kontratınızla beraber yabancılar dairesine başvurduğunuzda oturum almış olacaksınız ve çalışma iznine sahip olacaksınız. Bu arada iş bulamazsanız tabii ki ülkenize geri dönmek zorunda kalacaksınız ve ülkenize geri döndükten sonra altı ay sonra yeniden bu yolu deneyebileceksiniz. Tabii ki e, özellikle T L bazında kurlarla karşılaştırınca e, kurların e, yüksek olduğuna bakacak olursak bu iş arama vizesinde burada geçimini sağlamak, burada kira ödemek, e, yeme içme ve e, bir takım günlük masrafları, ulaşım masrafları gibi masrafları yapmak insanlara ilk etapta zor gelecektir. Ancak iş bulduktan sonra tabii ki kişi bu zararını fazlasıyla karşılayabilecektir. Umarım e, hayal ettiğiniz şekilde, hayal ettiğiniz ülkede e, yaşama ve çalışma imkanı bulabilirsiniz. Bu haftaki videomuzu da bu şekilde sonlandırmış olacağız. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız, faydalı buluyorsanız kanalımıza abone olarak, e, bir şekilde videoyu çevrenize e, duyurarak, yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Sizlerden gelecek olumlu tepkilere göre bizler de sizlere bu hizmeti sürdürmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.